Hellomingo Beybilingolar. Ben Merve. Ha benim bebecik kolarım. Sivilceli sivilceli. <laughs> Sivilceli sivilceli karşınıza çıktım. Yapacak bir şey yok. Bu ara cildim fısır fısır pıtır pıtır bokuş gibi. <laughs> Ya ya baksanıza şu hale. Bir türlü toplamadı kendini. Bahsetmiştim size, bir tane videomuzda dahil edeceğim. Bir ürün kullandım. Bir misel su. O beni bu hale getirdi. Biraz da yediğim cipslerden <laughs> kaynaklı olabilir. Ama cipsleri yiyeli çok oldu ya. Çok oldu. Bilmiyorum, yüzüm kötü. Neyse, konumuza gelelim. Konumuz Temu alışverişi. Temu alışveriş paketlerimden bir tanesi elime ulaştı. Dört tanesi yolda. Ho, bol bol Temu alışverişi paket açılışı videoları gelecek. Şu gördüğünüz büyük paketimizi bir açalım bakalım. Neler varmış, neler neler. Neler neler. Hmm, A S M R. Cırt cırt. <laughs> Kız yırtıl. Yırtıl. Yırtıldı. Açıyorum, açıyorum. Çok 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 güzel şeysiler aldım. Hmm, böyle böyle. Ben bile göremiyorum şu an. Böyle böyle bir şeyler. Şöyle kenara bıraktım. Bakmadan sadece elimi atıp çekeceğim. Ve gelen şeyleri göreceğiz. Oo. Şeyler aldım. Isısız saç şekillendirme sosisleri ve böyle onların e, bo, boneleri. Üç tane küçük küçük, bir tur buraya çevireceğim, boneyi takacağım. İki turda böyle yanlar arkası dahilinde. Aldığım fiyatları her zamanki gibi şöyle köşeye ekliyor olacağım. Bibicik kolarım. Geldik. Hop, bonemizin biri. Bu bone ay güzelmiş. Kalite. Aa, beklediğimden çok daha ince. Şöyle tabii ben saçım uzadığında, biraz daha uzadığında kullanabileceğim bunu. Böyle saçını saracaksın saracaksın. Bunu böyle pıt takacaksın. Bunu da böyle hop geçireceğim. Bakalım sağlam mı? Çıt çıtlarını deneyelim. Tatlışko. Bu da böylemiz. Hadi diğer üç, ikisine de bakayım. Paketini gönderiyorum. Diğer ikisine de bakalım.
Şu şekilde pıt taktım, gönderdim. Ya bunlardan Temu'da o kadar çok var ki ve fiyatları yüksek. Bazılarında çok düşük. Dikkat etmemiz gerekiyor. Bazıları böyle üçlü gibi gösteriyor ama tekli satıyor. Ben üçlü olan setlerinden en uygun fiyatlı olan ürünü aldım. Biraz aramak gerekiyor, bakmak gerekiyor. Uygun fiyatlıyı yakalamak gerekiyor. Temu'da uygun fiyatları ürünü bulmak için mesela sepete bir ürün ekledim. O ürüne tıklıyorum. O üründen sayfayı aşağıya kaydırıyorum. Onun benzerleri aşağıda veriliyor ve genelde neredeyse mutlaka bir tık daha düşük fiyatlı olanlarını görüyoruz. Fakat ben bu Temu'da ürünlerin satıcıları kim hangi satıcıdan aldı ya da ben hangi satıcıdan alıyorum o sırada o ürünü, onu görmeyi beceremedim tam. Bilmiyorum. Şöyle üç tane bonikimiz kenara koyalım. Poşete elime atıyorum. Çektim. Aa, bir şey yere düştü. Bakmadan kaldıracağım. E. Kaldırdım. <laughs> Kenara atıyorum onu. Bakmayacağım şimdi. Telefon kılıfı. Bu alışverişimde iki tane telefon kılıfım var. Onlardan biri de bu. Şöyle çıkartalım. Ekrandan görüyorum şu an. Şöyle bir bakayım. Hmm. Ya aslında görüntüde baktığında işleme gibi duruyorlar. Böyle ip işlemesi gibi, nakış gibi. Ama baskı gayet de güzel bence. Bu benim telefonumun değil mi? Telefonumun. Benim telefonumun yani uyar bence. Doğrudur. Dur bakayım ne yazıyor. Hım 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 hım. Hım hım. Doğru. <laughs> Doğru. Doğrulu doğrulu şeyler. Böyle bir telefon kılıfısı aldım. Çok hoşuma gitti. Fiyatı şu şekilde. Bir telefon kılıfısı daha almıştım. Aa, ama ondan önce şuraya gelen küçücük paketi açalım. Bu kolyeden, kolye bu. <laughs> İki renk aldım. Biri altın rengi, biri gümüş rengi. İkisinden birine sepette indirim denk geldi. O yüzden uygun fiyata aldım onu. İkisinin fiyatını da şöyle ekliyorum. Şu an elime gelen gümüş renk olanı. Böyle kalp şeklinde zincir. Çok tatlı. Ha, sağlam mı kontrol ediyorum. Hop hop. Tak kız. Takamadım. Oh. Olmadı. Olmadı. Olamadı. Oldu. Oldu. Güzelli güzelli. Çok tatlı. Beğendim. Bunun altın rengi olanını böyle elimle arayıp bulmaya çalışacağım şu an. Bir naylon daha geldi elime. Evet. Altın rengi olanı geldi. Onu da şöyle çıkartalım. Aa, Aa, halkasının biri gevşemiş, çıkmış buradan, düştü içinden. Dur ben onu takarım. Şu halkayı şöyle geçireyim. Heh. Parmağımla da parmağımla sıkamıyorum, dişimle. Demem. <laughs> Demem. Böyle. Çok tatlı. Çok güzelsin sen. Ay, böyle tam çakır tarzı. Dar bir kolye. Sevdim. Kolye kombinlerine çok güzel yakışır. Güzelli güzelli olur. Bu şekilde iki tane kalpli zincirimiz. Hmm, güzellikle kullanayım. Elime attım pakete ve direkt çektim. Telefon kılıfı. Ha, ha. Şurada cam var mı? Evet. Ekran, ekran diyorum. Kameraların buraya koruyucu e, cam olmuyor gerçi onlar da. Cam gibi bir materyal işte. Mika materyal koyuyorlar. Buna da koymuşlar. Bu şekilde açtım. Aa, çok tatlısın. Böyle. Çok tatlış değil mi? Tıp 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 tıp. İç tarafı şu şekilde hologramlı. Buradan da yansıması gözüküyor. Bunu da sevdim. Çok hoşuma gitti. Önce hangisini kullansam acaba? Bunu kullanayım. Hmm, sevdim. Güzel. Bu kılıfın da fiyatını şuraya ekledim. Çektim. Bu ne kız? Aa, bunun rengi bej. Ben krem rengi almıştım. Koyuymuş. Koyu bir renkmiş. Yanlış mı gönderdiler? Yoksa fotoğrafta göründüğünden daha mı koyu acaba? Bilmiyorum. Açalım. Bu bir balaklava. Hatta bunun siyahını da kardeşime sipariş ettim. Şöyle bir dur bir açalım. Bu şekilde balaklava, polar bir balaklava kafama takayım mı? Kafamda toka var. Ay saçım bozulacak. Bozuldu bile. Bu ne kız? Soğuklarda üşümemek için. Güzel ya, beğendim bunu, böyle soğuk havada yürüyüş yapmak için iyi. Ah, biz sahilde yürüyüş yapıyoruz ve çok esintili oluyor, çok soğuk oluyor. Ben bunu beğendim. Yalnız rengi evet fotoğrafta çok daha açık bir renkti. Fiyatı, fotoğrafı şöyle ekliyorum. Bana bildiğim beş geldi. Neyse, çıkartayım şunu.
Üf. <laughs> Saçım bozuldu. Ya. Aa, tokam gitti. Kız toka. <laughs> Kız toka gel. Kız toka gel. Heh. Heh, heh. Takabileyim mi? Takabildim. Yamuk yumuk oldu, ne güzel takmıştım oysa. Bunu beğendim. Güzel bir balaklavamız. Çok hoşuma gitti. Evet, ben bunu çok beğendim. Fiyatı da çok uygundu. Kız ama böyle bakın işte sayfayı aşağıya indirip en uygun fiyatı bulmaya çalışın. Çünkü bunu bir sürü satıcı satıyor. Farklı farklı fiyata satıyorlar. Aynı ürünü. Sevdik. Sokalım elimizi, bakayım başka ne çıkacak. Hop. Ay bunu özel yaptırdım. Allah'ım lütfen güzel olsun lütfen. Dur be, ne olmuş buna? Ne hale gelmiş? Kız. Aa, aa. Birbirine dolanmışlar. Adımı yazdırdım. Adımı yazdırdım ama tahmin ettiğimden çok daha kalın bu. İncecik ve çok zarif bir şey gibi gözüküyordu. Ama öyle değil, çok kalın. Harflerimi doğru yazdınız mı kız? Bakayım. Yazmışsınız, aferin size. Çıkartayım şöyle şu naylonunu. Aha. Ama evet, dediğim gibi tahminimden çok daha kalın gözüküyor. Çok daha ince zarif bir şey bekliyordum ben. Ama neyseli şeyler. İyi iyi takarım ben bunu. Bir de bunun böyle şuradan yazı geliyor. Buradan da harfler aşağıya düşüyor olanı vardı. Bir sonrakine de onu yaptırmayı düşünüyorum. Evet, öyle yapacağım. Benim aldığım o değil miydi yoksa? Değildi demek ki. Bunu aldığım fiyatı şuraya ekliyorum. Harf sayısına göre fiyat değişikliği oluyor. Ve her satıcı dediğim gibi farklı farklı fiyatlar veriyor. Ben Berel'e almışım. Başka bir şey kalmadı ama küçük şeyden kastediyorum. Büyük bir şey var burada. Kocaman bir çanta aldım. Kocaman bir çanta. Ay kız, bakalım mı çantamıza? Hmm. Bantlamışlar. Açayım ben. Toz torbasıyla gelmiş. Tamam, çok dandiri bir toz torbası ama iş görür mü? Görür. Çantamız. Acaba bu hakiki deri mi? Pek sanmıyorum. Sanmıyorum. Ama fotoğraftakinden çok daha küçük gözüküyor. Bu. Yok, büyükmüş. Kollarını çıkartalım. Ay.
Böyle bir çanta, kocaman bir çanta. Şurada çıt çıtı var galiba. Evet. Oo, çok büyük, kocaman. İç kısmında fermuarlı kısmı varmış. Dur bir bakayım. Tatlışko. Ayağa kalkacağım ama şey, altımda pijama var. <laughs> Neyse boş ver, pijamama bakmayın, buna bakın. Çantası, çantası, kocaman da çantası. Neresi düzü, neresi tersi? Ay anlamadım. Dur, bekle, bekle. Evet, aslında böyle düzmüş gibi gözüküyor. Ama çıt çıtları bu taraftan. Tak annem. Taktın. Tak bir de koluna. Tatlış. Ya tatlış. Kocaman. Sevdim. Güzelli gibili. Şöyle söyleyeyim. Fotoğraflarında çok daha ilgimi çekmişti. Ben bunu canlı görseydim almazmışım. Fotoğrafta çok daha daha salaş, daha yumuşacık. Evet, yumuşacık bir deri gibi gözüküyordu. Öyle yumuşak değil, sert. Sert kayış gibi. Aynen öyle. Çok kayışımsı. Ama fena değil. Okey. Çantamızı aldığımız fiyatı şuraya ekliyorum. Bahsettiğim fotoğraf, hani fotoğrafta çok daha güzeldi dediğim o fotoğrafı da ekliyorum. Çantemiz de böyle. Biraz yüksek fiyatlıydı. Ama dediğim gibi canlı görsem almazmışım. Bu kadar bebeciklerim. Bu Temu alışverişimiz bu şekilde oldu. Ay yirmi yedi euroya falan düşürülmüş sanırım alışveriş limiti. O alışveriş limiti bandında alışverişler yaptım. Bu ay toplam beş sepet sipariş verdim. Bunlardan ilki buydu. Diğer kargolarda bu birkaç gün içerisinde, bu bir hafta içerisinde ulaşır diye umuyorum. Onları da sizlerle birlikte açacağız. Salonum için ufak tefek bir değişiklikler olacak. Size bir salon turu yaptırırım. Salonumuzdaki yeni değişiklikleri Temu'dan gelecek olan ürünlerimizle birlikte düzenleriz, yerleştiririz. Ve buraya kadar izlediyseniz eğer beni sevdiniz. Ben de sizleri çok seviyorum. Çok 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 öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Pazar gününüzü bana ayırdığınız için teşekkür ederim. Kanala abone olursanız, yorumlarda buluşursak harika olur. Beğeniler beğeniler parmaklar gelirse bu videoya kalpler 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 gönderirsek birbirimize, oh yeme de yanında yat. Muah! Öptüm sizi, hadi. Bye.